Devam ederken şimdiki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Hayati Akbaş. Hoş geldiniz doktor bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Didem Hanım. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, çok teşekkürler. Bugün güzel bir günde güzel bir yüz diyoruz. Nasıl mı? Estetik hepimizin hayatında vazgeçilmez bir yer alıyor. Vücut estetiği, boyun estetiği, yüz estetiği. Evet, kış aylarında belki kıyafetlerimizle vücudumuzdaki kusurları saklayabiliyoruz. Ama iş yüze gelince, özellikle yaş ilerledikçe kusurlar saklanamıyor. Yüz çünkü daima ön planda. Yüzümüzle ilgili kırışıklıklar, lekeler hep hayatımıza sıkıntı yaratıyor. İşte bugün doktor bey bize yüz estetiği hakkında merak ettiğiniz tüm sorulara cevap verecek. Sizlerle lütfen ekrana gördüğünüz numaralardan bize ulaşın. Yüz estetiği, estetikle ilgili ne merak ediyorsanız sorun. Doktorumuz burada. Bekliyoruz telefonlarınızı. Ne diyelim? Yüz estetiği nedir? Öyle başlayalım.
Evet.
Yüz estetiği, yüz güzelliği.
Yüz güzelliği nedir? Doğru. Siz güzel ifade ettiniz. Ee, hakikaten e, yüzümüz bizim kimliğimiz. Özellikle kadınlara indirgeyelim bu konuyu.
Hiç ayırmayalım.
Konuşalım ama ayırmayalım peki. Ama yüz güzelliği denildiğinde tabii hepimiz biliyoruz ki bir insanın yüzünün ortalama toplum sınıflamasında dikkat çekici olmayan, kendine özgü, kendine spesifik bir albenisi olan, bir cazibesi olan ve o kişinin kendisine aynaya baktığında mutlu hissettiği, kendisini beğendiği bir yüz şekli diye tarif edilebilir kabaca. Tabii yüz güzelliği kabaca böyle tarif edilir ama biliyorsunuz güzellikler de izafidir.
Doğru.
Toplumlardan topluma, kesinlikle toplumlardan topluma, çağlardan çağlara, kıtalardan kıtalara değişiklikler gösterebilir ama biz tabii kendi ülkemiz veya işte bildiğimiz e, çevre üzerinde konuşmak gerekirse bir insan eğer aynaya baktığında kendini iyi hissediyor ise, yüzünde kendisini rahatsız edecek, psikolojik olarak kendisi bir kompleks oluşturacak bir rahatsızlık hissetmiyor ise, kendisini beğeniyorsa bu yüz güzel bir yüzdür aslında.
Herkes kendine göre güzeldir.
Yani bunu çok fazla formülize etmek istemiyorum.
Doğru.
Yok işte bilmem altın oran formülü vardır, yok bilmem şu oranlar vardır.
Evet, hep derler yüzüm nasıl olmalı? Öyle bir şey yok.
Bu öyle bir çünkü güzellik çok izafidir gerçekten.
Güzellik izafi bir şey dediğiniz gibi.
Hemen şunu da söyleyeyim. Ee, bazı güzel denilen insanlara farklı insanlar daha farklı yaklaşabilir. Sizin güzel dediğiniz bir yüze belki bir başkası sıradan diyebilir, değil mi? Bu bir gerçek.
Biz bizim mesleğimizde çok karşılaşıyoruz. Hani bir de güzelliğe çamur atmayı çok severiz.
Diyebilir.
Özellikle doğallık varsa, değil mi?
Evet, kesinlikle. Ama şu bir gerçek. Eğer bir insan, bir kadın, bir erkek aynaya baktığında kendisini beğeniyor ise, kendisiyle barışık ise ve bir aksaklık, bir eksiklik, bir bozukluk yüzünün yapısında hissetmiyor ise bu yüz güzel bir yüzdür aslında. Öyle değil mi?
Doğru.
Yani önemli olan budur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani zaten güzelliği bir başkası için değil, özünde o güzelliği insan kendi için aramalı ve kendi kararını vermeli.
Kesinlikle.
Yani güzel olup olmadığına da aslında insan kendi karar vermeli. Bir başkasının yönlendirmesiyle karar vermemeli. Yani siz güzel değilsiniz, siz şu operasyonu yaptırırsanız güzel olacaksınız. Böyle bir kavram olmamalı insan hayatında.
Ya da bir diğerinde gördüğü istememeli.
İstememeli. Aynen. Aynaya bakmalı veya kendini tartmalı, kendi psikolojisini, kendi yapısını, kendi anatomisini değerlendirmeli ve kendisi kendisini beğenmeli. Bizim için en önemli kriter bence budur.
Yoksa demin de söylediğim gibi bir takım oranlar, bir takım formüller, bir takım açılar, bunlar hepsi söylenebilir, hepsi uygulanabilir.
Evet.
Ancak bunlar hepsi izafidir. Önemli olan, tekrar söylüyorum, güzel bir yüz demek bir insan aynaya baktığında kendini beğeniyor ise ve kendisiyle barışık ise o güzel bir yüze sahiptir. Ancak hepimiz biliyoruz ki zamanla, zamanla veya işte bir takım e, fizyolojik değişikliklerle, ki bunlar ne olabilir?
Bazı kusurlar olabiliyor.
Mesela bir insanın e, çok fazla kilo alıp o kilolarını kaybetmesi, değil mi? Özellikle sık aralıklarla alıp vermesi
Doğru. Çok ya, bu çok yani yaşanan bir durum.
yaşanan bir durum. Veya hamilelik sonrası, en basit hamilelik döneminde hepimiz biliyoruz kadınlar minimum on kilo ile elli kilo arasında kilolar alabiliyorlar.
Evet, hamilelik sonrası, evet, en fazla. Ah ah, çok zor bir durum.
Hormonal değişikliklerin etkisiyle dokularda bazen bizim düşündüğümüzden daha farklı değişiklikler ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bütün bunlar, e, genetik yapının rolünü söylememe gerek yok. Hakikaten bazı insanlar vardır ki elli yaşına gelir, altmış yaşına gelir, hala o yirmili otuzlu yaşın sıkılığını, gerginliğini ve güzelliğini koruyabilirler. Böyle insanlar da vardır. Ama bunun tam tersi, o genetik yapıdaki eksiklikten kaynaklanan bazı insanlar vardır ki yirmili yaşlarda yaşlanmaya başlarlar ve o güzelliklerini, o çekiciliklerini, atraktivitelerini çok kısa sürede kaybederler. Ne olur? Ne olur o yüzde? Güzel bir yüzde ne olur?
Sizden öğreneceğiz doktor bey.
Evet.
Sevgili izleyiciler, ekrandaki numaralardan estetik ve plastik cerrahi uzmanımız Doktor Hayati Akbaş bizlerle birlikte sorularınızı sormak için biz bekliyoruz.
Mesela ne olur? Bakın, normal güzel bir yüzde klasik olarak kabaca bazı şeyleri söylesek kaşımızın olması gerektiği bir lokalizasyon vardır. Kaşın iç kısmıyla dış kısmı arasında bir seviye oranı vardır.
Ve hiç ikisi birbirine eş değildir kaşların insanda, değil mi?
Örnek veriyorum. Mesela o da vardır tabii, ufak tefek yüzün sağıyla sol arasında mutlaka fark vardır ama bu benim size baktığımda benim rahatsızlığım, bende rahatsızlık oluşturacak bir asimetri olmamalı. Önemli olan o. Yoksa mutlaka sağ ile sol arasında mutlaka ufak tefek farklar vardır.
Doğru.
O kaşların normalden daha düşük olması veya üst göz kapağında o gençlikte ve güzellikte var olan dolgunluğun azalıp gözün içeriye çok gömülü olması, göz kemiklerinin belirginleşmesi veya o göz kapağının katlantı yapıp sallanması, gevşemesi, sarkması değil.
Hiç sevdiğimiz şeyler değil doktor bey.
Yine aynı şekilde alt göz kapağında bu değişikliklerin olması, torbalanma olması, kırışıklıkların artması, yine göz kenarlarında kaz ayağı diye ifade ettiğimiz bölgede kırışıklıkların derinleşmesi ve istirahat halinde bile çizgilerin kalın kalın orada fark edilmesi.
Hiç hoş şeyler değil ama oluyor yaşam şartları.
Hiç hoş şeyler değil. Yine ama oluyor. Yine onun yanında yanak bölgesindeki dokuların aşağı doğru o yer çekiminin de etkisiyle ve demin saydığım o fizyolojik değişikliklerin de etkisiyle aşağı doğru o yanak dolgunluğunun giderek aşağı doğru düşmesi ve gözyaşı çukurunun, gözyaşı sulkusu dediğimiz gözyaşı oluğu oluşması, ilaveten dudak yanak çizgisi dediğimiz şu çizgilerin zamanla derinleşmesi, çok derin, çok bariz, çok belli hale gelmesi, dudaklarımızın yukarıdan aşağı doğru yer değiştirmesi, gençken güldüğümüzde üst dişlerimiz çok rahat gözükürken yaşlandığımızda alt dişlerimizin gözükür hale gelmesi, köşelerin aşağı doğru, ağız köşeden aşağı doğru yer değiştirmesi, yine cowl dediğimiz şu bölgelere bakın, şu bölgelerdeki yağ, yağ dokusunun yüzden yüz bölgesine aşağı doğru sarkan dokuların Mandibula çizgisinden, çene çizgisinden aşağı doğru yer değiştirmesi ve şu aksın, düzgün aksın kırılması, boyun bölgesindeki gevşemeler, yine burun bölgesinde, burunda özellikle uç kısmında yaşla beraber uç kısmı aşağı doğru düşerek sarkması, güldüğünde daha da, daha da aşağı doğru yer değiş.
Doğru. Evet. Yani hepsi yaşlanmayla ilerleyen ve başımıza gelebilecek doğal aslında oluşumlar.
Bunların hepsi doğal ama o eski güzelliğimizi gölgeleyen, aynaya baktığımızda bizi huzursuz eden önemli parametreler. Birçok insan bu yüzden dolayı e, okulundaysa okulunda başarısızlık, akademisyense akademik hayatında başarısızlık, evlilik yaşantısında, evliyse evlilik yaşantısında başarısızlık, iş hayatında başarısızlık, arkadaş ilişkilerinde başarısızlık gibi bir takım sıkıntılar açıyor.
Doğru. Kesinlikle.
Çünkü neden?
Takıyoruz.
Çok ciddi bir kompleks kaynağı oluyor yüzde meydana gelen değişiklik.
Aynaya bakıyoruz ve takıyoruz. Şuram kırışmış, yanağım düşmüş, gıdım çıkmış, eyvah bu kırışıklıklarım ne olacak, bu yaşta olur mu diye hepimiz sıkıntı duyuyoruz.
Olur mu? E bir de düşünün, üç beş yıl görmemişsiniz bir arkadaşınızı, görüyor, aa sen yaşlanmışsın dediği anda bitiyorsunuz.
Ay tam demoralize bir durum.
Veya eşi söylüyor, bazen kocası karısına ya çöktün son üç yılda beş yılda bayağı bir yaşlandın gibi ifadeleri kullandığında o insanın, o kadının psikolojisini ve o kendine olan güven duygusunu bir yerinde bir tartmak lazım.
Sanki kadın yaşlanıyor da erkek yaşlanmıyor doktor bey.
Kesinlikle aynı şeyler erkek için de geçerli.
<laughs>
Dolayısıyla e, böyle durumlarda işte estetik cerrahi gündeme geliyor ve yüz gençleştirme, yüz güzelleştirme, o var olan eski güzelliğin yeniden ortaya çıkarılması gibi amaçlar ön plana çıkıyor estetik plastik cerrahlar tarafından. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz eğer bir insan bize yüzünde yaşlanma bulgularıyla geldiyse ve ben yüzümden huzursuzum, rahatsızım, bu benim günlük yaşantımı, günlük hayatımı olumsuz etkiliyor, kendimi sevmemeye başladım duygusuyla geliyor ise eğer ve gerçekten de bu duyguyu destekleyen fiziksel değişiklikler yüzünde oluşmuşsa, hani bazen gelir insan bunu söyler ama bakarsınız gayet de güzel normal bir yüzdür. Bu biraz farklı bir rahatsızlıktır. Bunun psikolojik boyutunu tartmak lazım. Ama bu duyguları taşıyan bir insanın yüzüne baktığınızda hakikaten kaşlar aşağı düşmüş, göz kapakları sallanmaya başlamış, gevşemeye başlamış, torbalanmaya başlamış, işte yanaklar aşağı doğru sarkmış, çizgiler derinleşmiş, buradaki çizgi, mandibula çizgisi, çene çizgisi bozulmuş.
Evet.
Bütün bunlar olduğunda o insan için mutsuzluğun önemli bir gerekçesi var demektir.
Doğru söylüyorsunuz.
Peki işte biz burada biz plastik cerrahlar ne yapmak durumundayız? Biz şunu amaçlıyoruz. Tekrar o ortaya çıkan fiziksel değişiklikleri tersi yönde geriye çekerek o insanın eskiden var olduğu, eskiden sahip olduğu yüz görünümünü yeniden kavuşturmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de birkaç yöntem kullanıyoruz. Bunlardan bir kısmı çok basit olgularda, öncelikle ilk, ilk aşamalarda, yaşlılığın ilk aşamalarında hem ortaya çıkan yaşlılığı biraz geriye almak hem de daha fazla ilerlemesini artırmak için mini invaziv dediğimiz küçük cerrahi müdahaleler veya cerrahi olmayan Tıbbi müdahaleler yapıyoruz. İşte bunlarda botoks uygulaması yapıyoruz. Kırışıklıklar artmasın veya derinleşmesin diye. Veya bir takım dolgu maddeleri uygulayarak o çizgilerin ortadan kaybolmasını veya uzun sürede yayılmasını, erkenden ortaya çıkmasını engellenmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Yani estetik bir dokunuştan önce pratik çözümler de var yüz estetiğinde.
Veya evet, yani bir cerrahi müdahale öncesi mutlaka yapılabilecek bazı şeyler olabilir bazı yüzlerde. İşte yağ dolguları yapılabiliyoruz. Mini invazif yöntem. Kişinin kendisinden aldığımız yağ dokusunu bir takım uygulamalardan geçirerek eksik olduğunu düşündüğümüz, örneğin dudağı doldurmak amacıyla, örneğin bu dudak yanak çukurluklarını, çizgilerini ortadan kaldırmak amacıyla, örneğin bu iki kaş arasındaki çizgileri ortadan kaldırmak amacıyla veya çökmüş bir yanağı daha dolgun, daha cazip, daha üçgensi bir yüz haline getirmek amacıyla yağ dolguları kullanabiliyoruz.
Evet.
Ama işte demin saydığım değişiklikler varsa, yüz aşağı doğru sarkmışsa, gevşemişse yapacağımız bu uygulamaların etkisi de sınırlı olacaktır. Yani sınırlı bir güzellik sağlayabiliriz bu saydığımız işlemlerle bazı kişilerde.
Kesinlikle.
O zaman ne devreye giriyor? O zaman biz plastik cerrahların elinde çok güçlü bir enstrüman olan yüz germe, yüz gençleştirme, yüz güzelleştirme cerrahisi diye tarif edebileceğimiz kavramlar gündeme geliyor. Nedir yüz gençleştirme, yüz germe ameliyatı ki bu ameliyat yani eğer dokular yer değiştirmiş, aşağı doğru sarkmışsa, elmacık kemiklerinin dolgunluğu aşağı doğru gitmişse, yüz üçgensi bir yüz görünümünden dörtgensi kare tarzı bir yüz görünümüne girmişse, artık cerrahinin dışında yapılacak hiçbir yöntem o kadında ya da o erkekte tatmin edici bir sonuç sağlayamaz.
Tabii. Eyvah.
Bu mümkün değil. E, yüz germe ameliyatında peki ne yapıyoruz? Yüz germe ameliyatında ki değişik yüz germe yöntemleri vardır. Örneğin orta yüz germe ameliyatı vardır. Örneğin mini facelift vardır. Örneğin full facelift vardır. Değişik klasifikasyonları, değişik sınıflamaları bunların vardır. Ama işin esası, işin özü nedir? İşin özü o yer değiştirmiş, aşağı doğru sarkmış, işte içe doğru sarkmış, derin çizgiler oluşturmuş dokuları tekrar eski yerlerine çekerek, olması gerektiği bölgeye çekerek ve o bölgede fikse ederek genç, dinamik, canlı, dinlenmiş ve güzel bir yüz oluşturmaya başlıyoruz.
Sevgili izleyiciler, sizler de estetikle ilgili merak ettiğiniz sorular için bizi ekranda gördüğünüz numaralardan arayabilirsiniz. Doçent Doktor Hayati Akbaş bizlere yüz estetiğindeki gelişimlerden, yüzünüzde sıkıntı duyduğunuz şikayetlerin e, yeni sistemlerle nasıl daha dinç, daha genç hale getirileceğinden bahsediyor.
Yani bu demin saydığım gerçekten bir insanda sarkma oluşmuşsa yüzünde, kaşlar aşağı doğru yer değiştirmişse, gelebilecek şeyler.
Hepimizin başına gelmiş ya da gelebilecek sonuçlar.
Birçok insan şu an dinleyen birçok insan bu söylediğim şeylerin hepsini yaşıyorlar. Ve şöyle bir duygu yaşıyorlar.
En çok hangi şikayetle geliyorlar doktor bey?
Ve şöyle bir duygu yaşıyorlar, çok ilginç. Ben diyorlar ki hocam bizim ruhumuz on sekiz yirmi yaşında.
Oh, çok güzel.
Bedenimizse elli yaşında, kırk yaşında, altmış yaşında. Bunlar kavga ediyorlar ve bu kavga bizi huzursuz ediyor. Gerçekten bunu bu şekilde direkt ifade eden insanlar var.
Ve ne yapabiliriz diye geliyorlar.
Yani ne yapabilirsiniz? Ne yapabilir? Bunun çözümü ne olabilir? Şimdi bunun psikolojik telkinle, bunun psikolojik telkinle, bunun ah yaşlandın, herkes yaşlanacak demekle bir çözümü söz konusu değil.
En azından bir çözüm var.
Çünkü aynaya baktığı her an, aynaya baktığı her an, ekrana baktığı veya kendini, bu kişi sanatçı olabilir değil mi?
Görüntü ortada.
Bu kişi ekranda birisi olabilir. Baktığı her an onun sıkıntısını ve ızdırabını yaşayacaktır.
Ev hanımı olabilir, çalışan bir bey olabilir.
Ev hanımı olabilir. Herkes, her sosyal statüde
Yani aynaya bakan herkesin dikkatle dinleyeceği bir konu aslında bu.
bunun yapılması gereken olay bu derece değişiklikler oluştuğunda artık bir yüz germe, bir facelift işlemi bana göre yapılması gerekir ki tatmin edici bir sonuç elde edilsin ve o insan tekrar o kendi özgüvenini, o gençlik duygusunu, o güzellik duygusunu yeniden yaşasın.
Peki böyle sarkmış bir cilt için na- nasıl bir uygulama yapılıyor doktor bey?
Ee, yüz bölgesinde meydana gelen sarkmalar, gevşemeler ve o anatomik çizgilerin bozulması mutlaka cerrahi müdahale gerektirir. Tekrar söylüyorum, bir facelift gerektirir ve bu facelift işleminde bizim yaptığımız yüzün belli bölgelerinden, özellikle saklayabildiğimiz, gizleyebildiğimiz noktalardan girerek sarkmış olan derileri, sarkmış olan deri dışındaki diğer dokuları tekrar normal olması gerektiği yere çekmek ve fazlalık derileri kesip atarak daha sıkı, daha gergin bir yüz oluşturmaktır. Ne yapıyoruz?
Peki nedir bu gizli bölgeler?
Ne yapıyoruz? Bakın birkaç yön. Mesela bir tanesi saçın içinden girerek, saçın iç, iç kısmından girip kulağın önünden kıvrım yerlerine gelecek şekilde sıkarı, insizyonu, kesiyi sonra kulağın arkasına getirip geniş bir kesi oluşturmak ve dokuları, deriyi alttaki dokulardan ayırıp daha sonra o altta sarkmış olan kas dokularını ve fasya dokularını, yani yumuşak dokuları da yeniden olması gerektiği yere asarak, fikse ederek, fazlalık dokuları hatta kesip alarak tekrar sıkı bir yüz oluşturmak mümkündür.
Hı hı. Siz de bu işin heykeltıraşı ressamı mısınız? Öyle güzel anlatıyorsunuz ki çok pratik bir kağıt kalemle bir şey çizmek gibi anlatıyorsunuz ama sihirli eller bunlar gerçekten.
Yani bu iş aslında bir heykeltıraşlık. Bu aynen böyle, gerçekten böyle bir heykeltıraşlık gibi düşünün. Ne yaptığımız <clears throat> işlem şu, izi saklamaya çalışıyoruz ve saklıyoruz. Ya saç çizgisi içinden ya da saçın içinden girerek izi öyle bir nokta, aslında iz oluyor ama iz öyle bir noktaya geliyor ki saçından çok rahat kamufle edilebiliyor ve hissedilen yerlerde dikkat çekici olmayan, çok rahat <clears throat> kamufle edilebilen bölgeler oluyor. Dolayısıyla sizinle konuşurken bir başka şahıs, bir başka insan sizin yüzünüzde bir iz fark etmiyor. Veya o izi öyle bir noktaya getiriyoruz ki örneğin kirpiklerin hemen dip kısmından, göz kapağının hemen içinden, kirpikler altından geçirerek normal blefaroplasti dediğimiz göz kapağı estetiği insizyonu ile orta yüz bölgesini gererek, kaldırarak yukarıya çekerek tekrar sıkı bir yüz oluşturuyoruz ve o izi de kirpik dibine gizleyerek normal bir gözün algılayamadığı, fark edemediği bir iz oluşturuyoruz.
Harika.
Ama onu tekrar söylüyorum, normal bir göz algılayamaz. Sizinle konuşurken bir yüz germe ameliyatı olduğunu kesinlikle anlayamaz. Doğal, normal ve güzel yapılmış bir yüz germe ameliyatı nasıl olmalıdır? Mümkünse anlaşılmamalıdır. Yani onun bir ameliyat olduğu dahi anlaşılmamalı ama hoş bir kadın, hoş bir erkek, genç bir kadın, genç bir erkek duygusu karşıdaki insanlarda yaratmalıdır.
Yoksa çok suni, çok aşırı gerilmiş maske, yani mask face, yani maske yüz dediğimiz yüzler tarzı bir göz germe ameliyatını biz zaten önermiyoruz, zaten tavsiye etmiyoruz ve yapmıyoruz.
Yapılmış yüzler, yapay yüzler istemiyoruz.
Bizim normal önerdiğimiz yüz gençleştirme ve yaptığımız yüz germe ameliyatı mümkün mertebe, tekrar söylüyorum, o insanın bir ameliyat geçirdiğinin dahi diğer insanlar tarafından anlaşılmadığı, mümkünse yaşının çok altında gösterdiği.
Harika.
Örneğin elli yaşındaki bir insanın siz ameliyatını yapıyorsunuz. O insan beş, on, on beş yaş daha geride, daha genç bir pozisyona gelebiliyor. Çünkü dediğim gibi dokular tekrar olması gerektiği yere getirilerek normal, estetik bir yüz görüntüsü elde ediliyor. Yani doğallık çok önemli burada. Natürellik çok önemli. Yani cerrahi işlem yapılırken bu burun için de aynı şey geçerli. Göz kapağı için de aynı şey geçerli. Yüzün bütün için de geçerli. Mümkün mertebe opere edilmiş, ameliyat edilmiş bir algı karşıda yaratılmamalı. Natürellik ve doğallık güzelliğin en önemli komponentidir. Yani suni bir güzellik olgusu, suni artifisiyel bir cerrahi operasyon geçirmiş bir duygu, karşıdaki insanlarda o yüz ne kadar güzel olursa olsun hoş bir duygu yaratmaz.
Kimse de ameliyat oldum ben, cildimi gel, gerdirdim, gözaltıma aldırdım diye gezmek istemez.
Gezmek istemez.
Bizim burada anlatmaya çalıştığımız yüzde oluşan sarkmalar, yaşlılıkla oluşan cilt bozuklukları, yani ciltte sarkma cinsi bozuklukları siz estetikle ama doğal bir şekilde artık sağlığın, tıbbın ilerlediğini anlatıyorsunuz bize.
Evet. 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 Bu kadar. Bakın biz ee, ne yapıyoruz? Aynı anda kombine bir şekilde aynı anda bir insanın o kaş bölgesindeki düşmeyi, kaşı normal yerine getirerek kaş kaldırma işlemini, aynı anda, aynı anda evet kaş kaldırma işlemini, aynı anda göz kapağı estetiği, blefaroplasti dediğimiz uygulamayı, aynı anda orta yüz germeyi, aynı anda diğer yüz kısımlarının ve boyun bölgesinin gerilmesini, aynı anda dudakta varsa bir incelik, varsa bir eksiklik, onun giderilmesini tek operasyonda, tek seansta yapmak mümkün hale gelmiştir.
Hemen de yüzün ifadesi değişir kaşlar aşağı düştüğünde.
Yani burun ameliyatı, göz kapağı estetiği, kaş estetiği, yüz gençleştirme germe ve boyun gençleştirme germe tamamı tek bir seansta, tek bir oturumda artık yapılabilir hale gelmiştir.
Harika. Ne, ne kadar sürüyor böyle bir ameliyat doktor bey?
Bakın bu operasyonlar, şöyle söyleyeyim ben size. Yıllar önce hiç unutmuyorum, bir yüz germe ameliyatının on saat gibi zaman diliminde yapılırdı neredeyse.
Çok ciddi bir saat.
Bakın yüz germe, bakın düşünün on saat genel anesteziyle yapılırdı ama bu çok çok yıl.
Ürkütücü de oluyordur herhalde hastalar için böyle bir süreç.
Bakın bugün tecrübeli ve deneyimli bir elde, bugün bizim kendi pratiğimizden örnek verirsem aşağı yukarı iki üç saatlik bir süre içerisinde bir yüz gençleştirme operasyonu artık bitir, biter hale gelmiştir. Bu da nedir? Tecrübedeki, deneyimdeki artış, artık kullandığımız enstrümantasyonda, aletlerdeki değil mi artış, tıptaki gelişme kesinlikle anesteziden tutun, yardımcı e, enstrümantasyonlar ve teknik yardıma kadar birçok konudaki gelişmeler artık bizim bu operasyonları çok daha kısa sürede ve çok daha yüksek başarı oranlarıyla yapmamızı sağlamıştır.
Mutlaka. Tıpta çok ilerideyiz Türkiye olarak zaten.
O yüzden ben çok tavsiye ediyorum, eğer bir insan yüzünde yaşlanma duygusu yaşıyorsa, Veya yaşlanmamış olsa bile, genç yaşta olsa bile o sarkmalara bağlı, değil mi? O kilo alıp vermeye bağlı deformasyon duygusunu yaşıyor ise ve onda bir kompleks kaynağı oluşturmuş ise bir yüz germe, yüz gençleştirme ameliyatını ben rahatlıkla tavsiye ediyorum ve hastalarıma da yapıyorum.
Mutlaka. Güzellik, sağlık hiçbir zaman bitmez. Biz sizi yine konuk olarak görmek, aramızda görmek ve yine birçok soruya cevap vermenizi isteriz.
Evet. Ben şunu da söyleyeyim bu arada. Tabii bizi izleyen insanlarımızın büyük çoğunluğu yurt dışında, Almanya'da ve Avrupa'da olan insanlar ve onlar da yaz tatiline veya kış tatiline geldiklerinde var olan kusurlarının tek bir oturumda, tek seansta ortadan kaldırmasını istiyorlar.
Evet, evet, çok doğru.
Eskiden önce burunlarını yapardık. Hadi üç ay sonra bilmem yüzünü yapardık. üç ay sonra gerek yok.
Hiç artık bunlara gerek yok.
Tek oturumda hepsi beraber bir haftalık on günlük bir iyileşme süresini takiben normal günlük yaşantılarına dönecek şekilde artık opere edilebilir, tedavi edilebilir hale gelmiştir. Onlar için de büyük bir kolaylık haline gelmiştir.
Zaten Türkiye'de tıpta o kadar ilerledik ki yurt dışı hastalarımız artık yurt dışına değil Türkiye'ye gelip ameliyat oluyorlar. Bu da aslında
Dünyanın özellikle estetik, dünyanın özellikle estetik cerrahi için konuşuyorum, kendi mesleğim için. Dünyanın gelişmiş en ileri üç ülkesi sayılsın denirse bir tanesi Türkiye'dir, bir tanesi Brezilya'dır, bir tanesi Amerika'dır. Bunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Türkiye gerçekten dünyada estetik cerrahi konusunda gelişimlerin, tekniklerin, deneyim, deneyim ve tecrübelerin en yoğun olduğu ülkelerin başına gelmektedir.
evet, siz doktorlarımız sayesinde ellerinize
Sağ olun.